Var olan sistem başbakanın yaptığı bir anlamda ihbarcılıktır. Ailelerin, zaten aileler kıt kanaat gönderdikleri çocukları eğer ki yurtlarda yer bulamadıysa bir şekilde birkaç e, çocuğu bir araya getirerek veya birkaç arkadaş bir araya gelerek bir yer sağlamışlarsa, barınma için, okumak için gelmişlerse başbakan ailelere de aynı zamanda zulüm etmektedir. Başbakan ailelere çocuklarınız sizin aslında sizin istemediğiniz bir yaşam biçimini yaşıyorlar e, kavramıyla o insanları zaten çocuklarım, çocuğum orada ne, nasıl geçiniyor, nasıl yaşıyor diye düşünen ailelere ekstra bir sorun yaratmaya çalışıyor. Kalmış olduğunuz otel odası, herhangi bir şekilde kiraladığınız herhangi bir yer, barınma yeri, bunlar dahi sizin özel alanınızdır. Bunlarla ilgili mahkeme kararı olmadan, kamusal bir alanda değilseniz, mahkeme kararı olmadan bu bölgelere girilebilmesi, kolluk gücünün girebilmesi mümkün değildir. Kapıyı kapattığınız anda, sokakla ilişkinizi kestiğiniz anda artık içerideki olanlar kimseyi ilgilendirmez. Devleti de ilgilendirmez, başkalarını da ilgilendirmez. Herhangi bir şekilde suç fi, suç olan bir fiil ortaya çıkmadığı sürece de kimseyi oraya davet etmediği sürece o evin sahipleri hiç kimse oraya giremez. Gürültü yapılıyor diye polise komşuların yaptığı şikayet sonrasında herhangi bir şekilde polisin oraya girip işlem yapması, eve girmesi, baskın yapması, arama yapması mümkün değil.
Nasıl girebilir peki? Hiçbir şekilde giremiyor değil herhalde. Bir yolu vardır.
Girer. Mahkeme kararı varsa, içeride aranan kişilerden birinin olduğu tespit edilirse, bununla ilgili olarak ağır cezalık bir suç veya içeride bir suç işlendiği ve içerideki var olan kişinin bununla ilgili olarak bir ihbarı ve yardım talebi varsa, bu durumlarda kolluk içeri girebilir.
Valilik emri yeterli midir?
Hayır.
İlla mahkeme kararı olacak.
Evet, valilik emri vesaire diye bir kavram söz konusu değildir. Bir yere konut dokunulmazlığının olduğu yerde, az önce de söyledim, konut dokunulmazlığı ve özel hayatın gizliliği kavram olarak temel hak ve hürriyetler dizini içerisindedir. Hiçbir şekilde hiç kimsenin saldırısına veya herhangi birinin müdahalesine asla ve asla terk edilemez.
Soru sorabilir mi mesela?
Hayır.
Gençler kim kim yaşıyorsunuz bu evde falan gibi.
Cevap vermediği takdirde herhangi bir anlam ifade etmez. Ha, cevap vermezsen seni alır götürürüm, gözaltına alırım diye bir kavram söz konusu dahi olamaz.
on sekiz yaşından küçük olunduğu takdirde durumda bir değişiklik oluyordur herhalde.
on sekiz yaşından sonra kural olarak reşit hale geliyor kanunumuzda. Ondan sonraki süreçte herhangi bir şekilde velisinin izni veya benzeri bir şey değil, kendisinin karar verdiği bir e, ortam söz konusu. Kendisinin izni olmadan hiçbir işlemin yapılabilmesi mümkün değil. Ama kendisinin izni derken ev aramasında kendisinin izniyle dahi girilemez.
Ev sahipleri çok meraklıdır. Hele böyle küçük kentlerde laf olur, söz olur, öğrenci evi burası falan filan. Ev sahibi geldi, evladım ben bu evi sana kiraladım, şimdi üç arkadaşın daha var deme yetkisi var mı?
Bununla ilgili olarak eğer ki kontratta onun dışında herhangi birisinin evde yaşama olanağının olmayacağına dair özel bir hüküm varsa, kontratı devredemeyeceğine dair bir hüküm varsa böyle bir durumda bu sadece ve sadece tahliye sebebidir.
Ev sahibinin eve girme e, hakkı var mıdır?
Hayır. Hayır. Hiçbir şekilde eve girme, hiç kimsenin eve girme hakkı yoktur.
Apartman sakini, komşu, apartman yöneticisi girmeye bırakalım.
Hiç kimse giremez.
Gelip mesela soru sordu.
Hayır.
Ne yapıyorsunuz çocuklar falan filan.
Şikayet etsinler. Bununla ilgili olarak eğer böyle bir durum söz konusuysa savcılar, tabii ki savcılar şikayet etsinler.
Biz onları şikayet edebilir miyiz? Beni rahatsız ediyor komşum.
Beni rahatsız ediyor diye şikayet edebilirsiniz. Kabahatler Kanunu'nun otuz yedinci maddesi rahatsızlık vermedir. Bununla ilgili olarak rahatlıkla şikayet edebilirler.
Bir şey olur mu peki? Boşu boşuna da şikayet etmeyelim yani.
Yani olup olmaması ayrı konu ama kişilerin bazı konularda hadlerini bilmesi gerekiyor.
Anneler babalar bir kısmı en azından diyor ki ya bizim çocuklarımız ahlaksız mı? Biz bunları yetiştiremedik mi? Başbakan bize hakaret ediyor. Bu insanların başbakana hakaret davası açma ihtimalleri olabilir mi?
Ee, bence olabilir. Kavram olarak kalkıp da bir başbakanın ben Dolmabahçe'deki ofisimde Kadıköy vapurundan inenleri seyrediyorum ve bu durum benim kanıma dokunuyor tarzı bir kelime kullanması ve bununla ilgili olarak oradaki insanların hal ve hareketlerini veya giyim tarzını tutup da e, bir konuşmasına konu etmesi e, çok abes bir şey. Bir başbakana yakışmayan bir şey bu.